Abadi bana çok alıştı.
Alışır Dilek. Sahibinin seni sevdiğini biliyor.
Aa, nasıl sevgiymiş o?
Öyle Dilek, öyle yumuşak yumuşak. Şu annem de geldi oturdu telefonun başına, bize nefes aldırmıyor.
Tertemiz oldu ama dükkanınız tertip.
Ben de bu kış doğal gaz kursuna gideceğim Dilek.
Git tabii.
Babam gibi usta olurum. Açarım bir yetkili servis, oturturum seni de telefonun başına öyle yumuşak yumuşak.
Buradalar yenge, oturmuş çekirdek yiyorlar.
Sana ne? Halt yiyemez miyiz?
Yengem çağırıyor, koş.
Halt emir veremezsin öyle bana.
Hadi tertip iş başına.
Tamam yenge, geliyor.
Gel Halis.
Ne var anne?
Al. Dinle anneni bak anlatıyor.
Şimdi saat 13.25, tam 14'te Erenköy'de Fulya apartmanında olacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Tamam yenge.